Gel adam bir röportaj yapma.
Ya ben röportaj yapma. Ne ısrar ediyorsun? He. Ya niye inat ediyor ki anlamıyorum.
Evet.
Evet.
Evet sevgili spor severler. Kameramız oradan takip ediyor. Ee, bu, bu, bununla, bununla idare ederiz Ferit, hiç uğraşma onunla.
Evet Ahmet abi.
Bununla idare edelim. Evet Mehmetçiğim.
Ahmet abi şimdi
Müthiş müthiş bir maç izledik.
ben bir soru soracağım Ahmet abi sana.
iki iki bitti. Evet. Evet.
Süper Amatör Bal Ligi maçlarını yöneten, takip eden bir insansın.
Evet.
Kalitesini de bilen insansın. Yani köy turnuvasıyla mukayese olmaz ama nasıl görüyorsunuz şu andaki üçüncü hafta itibariyle? Ben gerçekten güzel maçlar izliyoruz burada. Hakemlerimiz olsun. Hakemlerin mesela yönetimi kaliteli, organizasyon kaliteli, takımlar kaliteli. Az önce bir maç izledik. Yani <laughs> en son ne zaman izledim hatırlamıyorum yani.
Müthiş bir maç değil mi? Evet. He,
Gerçekten iki kırmızı kart, iki miydi?
üç kırmızı kart.
Üçtü.
Enteresan olan ne biliyor musun Mehmet?
Yani topu çıkarması, e,
Mehmet. Kırmızı kırmızı kartlar orada, Mustafa'nın gördüğü kırmızı kart burada. İlk formasını çıkarttı.
yani hakem hakemin inisiyatifleri do- bence de doğrudu. Evet.
Formasını çıkarttı, tamam mı? Orada ikinci offside pozisyondan sonra düdükten sonra go- şeye vurdu.
Nizami bir ilk topa vurdu. Sarı kartı.
Çok basit.
O sarı kartı formayı çıkarmadı.
Ali Beyköy kalecisinin ne diyor? Yayın içerisinde ceza sahası içinde sandı topu.
<laughs> Evet, o da direkt kırmızı karttı ama şey de verebilirdi, sarı da verebilirdi.
Evet, son adam.
Hani Fethiye şey Nilüfer maçında olmuştu ya, kırmızı bekledik vermedi ama nizami kurallara göre kırmızı olması gerekiyordu burada.
Ama son adam diye herhalde orada. Evet, evet, evet. Evet, evet. Taktiğini öyle kullandı.
Yani bal hakemi olmamasına rağmen hocamız çok doğru bir karar verdi yani. Onu da burada söylemek istiyorum.
Evet. Ama enteresan olan da baktı çizgiye, tamam mı? Yayın çizgisini ceza sahası çizgisi sandı herhalde. O tuttu. Yoksa rahat pozisyondaydı.
Yani olabilir, hata olabilir.
Kerim Başkan'ın penaltı
Ee, şey <laughs> futbolculuk Kerim Başkanımız kale yani bilmiyorum.
yok, yok, stoper.
<laughs> Hani diyeceğim ki kalecilik anılarından falan böyle o anda nüksetti. Bir tutayım dedi ama kaleci de değildi. Yani kaleci alacaktı. O kadar e, tehlikeli bir pozisyon da değildi ama anlık refleks işte. Maçın güzelliği oldu burada bence. Bu maç şu anda turnuvanın üçüncü haftası izlediğimiz maçlardan birisi oldu.
Evet.
Emeği geçen iki köy takımımıza da burada teşekkürlerimizi sunarız gerçekten. Ali Beyköy olsun, Ortaköy olsun, birbirine yakın köyler zaten. Arkadaşlar, dostlar beraberler. Şimdi Çeltik
Bir de Mehmetciğim sayılmayan bir gol vardı orada, Hakan'ın pozisyonu. Orada sen de çekmiş herhalde arka kameradan sanki.
Çektik ama hakimin inisiyatifi o şekilde gördük.
Evet, orada e,
Oyun hızlı hareket ediyor. Yani diyecek bir şey yok Ahmet abi. Oyun hızlı akış.
orada golü verebilirdi. Yani çok öyle
Verebilir de ver.
ama evet.
Taban olmadan sonra öteki kaleciye müdahale de olabilir. Bunda yani temas da olabilir.
Yani orada bir evet.
Temastan ziyade böyle bir dengesini bozma şeklinde bir pozisyon kaleciye yasak zaten. Onu biliyorsunuz değil mi Ahmet abi?
Evet.
Öyle bir pozisyon da gerçekleşmiş olabilir.
Öyle bir
Hocamıza sormak lazım.
ama
Hangi şeye istinaden verdi? Yani bence genelde hocamız on üzerinden dokuz veriyorum ben.
müthiş bir maç oldu. Keyif verdi değil mi? Evet. Evet, maçla başlıyor Mehmetciğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Böyle güzel bir ortamı güzel bir şekilde aktardığınız için. Yukarıda droneler var. üç beş açıdan e, kameralar çekim yapıyor. E, burada gelen misafirlerimizle birebir röportajlar yapılıyor. Yani bu ortamın zevkine, bu ortamın farkına diyelim. Yani Sanat T V ve Ahmet Mestan Bursa Amatör'ün sesiyle farkına varsınlar diye.
Evet. Çok sağ ol Mehmetciğim. Evet, gerçekten sahalarımızın emektarı Mehmet Sevinç değerlendirmeler için teşekkür ediyorum. Bir de Özgür Hocam'la şöyle bir değerlendirme yapalım. Evet, Özgür Altepe yanımızda. Özgür Hakem grubu. Hocam bu turnuva e, sizin hakem grubunuz görev yapıyor.
Evet.
E, üçüncü hafta e, güzel maçlar var. Güzel pozisyonlar var. Az önceki maç penaltı kararları, kırmızılar ama sonuçta e, baktığın zaman fair play çerçevesinde geçen bir karşılaşma. İki penaltı, üç kırmızı kart olmasına rağmen.
Evet, e, öncelikle Özgür Hakem grubu olarak bu turnuvada görev yapıyoruz. E, çok güzel geçiyor turnuva. Üçüncü haftamızı geçiriyoruz. E, önceki maçı değerlendirirsek, e, öncelikle hakemi tebrik ediyorum Atilla Hocam'ı. Çok muazzam, çok güzel maç yönettiler ekibiyle beraber. Biz elimizden geleni yaptık. İki takımı da tebrik ederim. Mükemmel top oynadılar. Centilmence oynadılar. Tabii ki ufak tefek gerginlikler olacak maçın içerisinde. Ama gereğini sahada yaptılar sağ olsunlar. Sorunsuz, zahmetsiz güzel bir maç çıkardılar. Ellerine emeklerine sağlık. Diğer takımları da tebrik ediyorum. Güzel geçiyor turnuva. Seyirci, atmosfer güzel. Yayınımız güzel. Ee, herkesi tebrik ediyorum. Turnuvada emeği geçen herkese başarılar diliyoruz.
Evet hocam, biz de teşekkür ediyoruz. Biz de başarılar diliyoruz size.
Sağ olun.
Özgür Altepe hocama teşekkür ediyoruz. Maç başlayacak. Şu anda evet şu anda hakemlerimizin de notunu alayım ben. Hocam.
E, Murat Öner,
Sakat o ya. Futbol hayatı bitti onun geçen sene.
Atilla Kurt.
Atilla Kurt, Raif Söyler.